Sürekli bir koşturma, yetişme çabası. Zihninizi yoran bu döngüden çıkmak mümkün mü? Oysa sadece durmak, nefes almak ve anı hissetmekle başlayabiliriz. Dış dünyadaki gürültüyü kapatıp, iç sesimizi dinleyerek. İç huzur bir varış noktası değil, bir yolculuktur. Adım adım, küçük alışkanlıklarla büyük değişimlere yelken açın. Unutmayın, bu yolda yalnız değilsiniz. Daha fazla ilham ve pozitif enerji için kanalıma abone olmayı unutmayın.